Sefalar getirdiniz, iyi ki varsınız. Cemi cümlemizin varlığı, birliği, güzelliği daim ola. Hak Muhammed Ali ülkemizin varlığını, birliğini, güzelliğini kötü günlerden korusun, şeytanın şerrinden korusun. Bugünkü Gadir Hum gününde, bayramında bizleri kutsal olarak birbirinden ayırmasın.
Allah Allah.
Kardeşliğimizi bozmasın, dostluğumuzu bozmasın. Cemi cümlemizi bir arada yaşatmayı nasip eylesin.
Allah Allah.
Hak bizleri saklaya, bekleye, şu anki afatlardan, zalimin zulümünden ülkemizi, vatanımızı, ordumuzu, askerimizi saklasın, beklesin. Hiçbir ananın yüreğine ateş düşmesin.
Allah Allah.
Var olan varlığımızda hepimiz ağzı dualı kulların sayesinde varlığımızı, birliğimizi, güzelliğimizi koruyup saklayalım, bekleyelim. Bismişah, Allah Allah.
Allah Allah.
Erenlerin lokması ola, evliyaların lokması ola, hak lokması ola, hak dergahında yazılmış ola.
Allah Allah.
Ya Resulallah, Pirimiz Pir Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'nin dergahında yazılmış ola. Kureyş Baba'nın, Düzgün Baba'nın, Baba Mansur'un, Seyit Rıza'nın, Avuçan'ın, Sarı Saltık'ın, Hülya Sultan'ın, Karacaahmet'in, Şahkulu'nun, Pirimiz Pir Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'nin yüzü gözü hürmetine ya Rabbi.
Allah Allah.
Onun ulu dergahında yazılmış olan, Tüm dünyayı ve kainatı birleştiren, gelip Pirimiz Pir Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'nin tüm yaptığı atamalardan, Ehli Beyt'in varlığını var etmekten, hepimizin varlığı, birliği, şu anki yaşadığımız vatanımızın varlığı, birliği Hünkar Hacı Bektaş-ı Veli'ye, Mustafa Kemal Atatürk'e borçlu.
Allah Allah.